Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. O karanlık yerde bir başıma yaşadıklarımdan sonra kendimi evde bulmak bir mucize gibi gelmişti. Öyle çok korkmuştum ki kurtulacağıma dair hiç umudum kalmadığı anda imdadıma başka bir mahluk yetişmişti. Buna hala inanamıyordum. Evde gözlerimi açtığımda Allah'ım sana şükürler olsun evimdeyim dedim. İnsanın çaresiz kalması kadar kötü bir şey olamaz. Bir süre sonra yatakta doğruldum. İçeriden annemle babam yanıma geldi. Annem uyandığımı görünce koştu. Bana sarıldı, öptü, kokladı. Annem, kızım iyi misin? Çok korkuttun bizi dedi. Anne iyiyim. Sadece hala yaşadıklarımı hazmetmeye çalışıyorum. İyi olacağım inşallah dedim. Babam, kızım affet beni. Hala kendime kızıyorum. Nasıl senin yokluğunu fark etmem. Seni nasıl orada unuturum ben dedi. Babama, tamam baba geçti gitti. Allah'a şükür buradayım, kurtuldum dedim. Annem, kızım başına çok kötü şeyler gelmiş, her halinden belli. Baban o kulübeyi anlattı. Sonra o ağaçların arasında gezen şeyi söyledi. Allah'ım korumuş seni, verilmiş sadakamız varmış dedi. Annemin söylediklerinden sonra babama baktım. Baba, siz gördünüz mü o mahluğu dedim. Hem soramadım sana, benim izimi nasıl buldunuz orada? Babam, kızım biz bahçeden yola çıktığımızda biliyorsun bayağı işçi vardı. Milletin portakalları kasaya koyması, römorklara binmesiydi derken bir curcuna oldu zaten. Sonra herkesi evinin yakınına bıraktık. Eve vardık. Kuzenlerini falan bırakırken teyzenin kızı Ayşe, Meral nerede diye sordu. Orada yokluğunu fark ettik. Acaba önden inip eve mi gitti diye buraya geldim. Baktım ama yoksun. Annen de çok telaşlandı. Önce köyde seni aradık. Sonra yanımda bizimkilerle beraber yola çıktık. Bahçeye vardık. Orada bütün bahçede seni aradık. Hiçbir yerde bulamayınca karanlıktan korkup sığınacak yer aramış olacağını düşündük. Hepimiz dağıldık. Seni bahçenin dışında aramaya başladık. Sonra o kulübenin olduğu yere vardık. Kapısı da açıktı. Kulübeden içeri girdiğimde kimse yoktu. Zaten orası da bir acayip geldi bana. Çok kötü bir koku vardı. Bir insanın kalacağına ihtimal vermedim.
İçeride bir iz bulurum diye iyice aradıktan sonra senin her zaman bileğinde taşıdığın nazar boncuklu bilekliği gördüm. Burada başına bir şey geldiği belli oldu. Kulübeden izleri takip ede ede o kayalıkların olduğu tarafa geldik. Etrafa bakınırken yukarıda bir şey bize doğru yaklaşıyordu. Onu ilk bizim Mahmut gördü. Çocuk şeytan görmüş gibi bize doğru koştu, orayı gösterdi. Gelen mahluğu görünce herkes şoka girdi. Sana bir şey yapmış olacağını düşündüm. Bize yaklaştığında karşı karşıya geldik. Mahluk Mahmud'u yakaladı. Çok kuvvetliydi. Biliyorsun bizim Mahmut içimizdeki en iri yarı olanımız. Onu ensesinden tuttu. Önümüze kadar fırlattı. İçimizden dua etmeye başlayanlar oldu. Muhtarın oğlu Hakkı onu görünce eli ayağına dolandı. Yüzü kireç gibi oldu çocuğun. Mahluk onun üzerine geldi. Kollarından tuttu. Havaya kaldırdı. Çocuk orada çarpıldı. Ağzı yüzü yamuldu. Mahluk o kadar hızlı hareket ediyordu ki gözlerimizle takip edemiyorduk. Ancak Hakkı çarpıldı, yere düştü, öyle yanına gidebildik. Yanımdakiler çarpılanlarla ilgilenirken mahluk bizi bıraktı. Yanımızdan uzaklaştı. Ben de birkaç kişiyle kayalıklardan yukarı çıktım. Kayalıkların oradayken Meral diye bağırarak seni arıyorduk. Sonra mağarayı gördük. Fenerlerle mağaraya ışık tuttuğumuzda sen içeriden çıkıp geldin. Dönüşte sen baygınken köydeki hocaya Hakkı gibi çarpılanları götürdük. Sonra seni eve getirdim dedi. Babama, baba peki şimdi onlar nasıllar, iyiler mi diye sordum. İyiler kızım, iyiler, merak etme. Ama benim anlamadığım, sen o mahluğun elinden nasıl kurtuldun, nasıl kaçtın? Babama kulübede olanları, sonra bahçede gizlene gizlene nasıl mağaraya geldiğimi anlattım. Sonra tam beni kurtaran o diğer mahluktan bahsedecekken sol taraftan bir serinlik geldi. İçim titredi. Duraksadım önce. Sonra kulaklarımda bir ses yankılandı. Bu sesi hemen tanıdım. Mağaradaki mahluğun sesiydi. Bana, onlara benden bahsetme diye fısıldadı. Bu sesi aniden duyunca ister istemez ürperdiğimde annemle babam ne oldu kızım diye ayağa kalktılar. Ben hemen durumu toparlamak için iyiyim, sadece gece olanlar yüzünden hala çok yorgunum, ondan böyle oldu dedim.
Onlara o mahluktan bahsedememiştim. Annem bana, "Tamam kızım, seni rahat bırakalım. Uzan dinlen." Sonra babama döndü. "Hadi gidelim, kız dinlensin" dedi. Babamla annem içeri gittikten sonra istemeden de olsa paniklemiştim. Annemlere çaktırmamak için normal görünmeye çalıştım ama onlar gidince korkuyla etrafıma baktım. Odanın içinde kimse yoktu. Yoksa o mahluk gizlice kendini göstermeden beni mi izliyordu? Kısık bir sesle, "Burada olduğunu biliyorum. Çık ortaya, göster kendini" dedim. Ama ne bir cevap geldi ne de bir ses. İçimde yaşadığım panik geçmemişti. Ona yeniden seslendim. "Eğer buradaysan bana bir işaret ver." Lafımı bitirdikten birkaç saniye sonra odanın kapısı yavaşça kendiliğinden kapandı. Böyle bir şeyi kesinlikle aklımdan geçirmemiştim. Korkudan yatağımda iyice köşeye çekildim. Kanım dondu resmen. Kafamı hangi yöne çevirsem diğer taraftan çıkacakmış gibiydi. Zaten o anlarda odanın içinde bir uğursuzluk olduğunu hissedebiliyordum. Odada tek değildim. Onun beni görebildiğini düşünmek, nerede olduğunu bilememek. İnsan böyle bir durumda aklını yitirir. Derin bir nefes aldım. Kendimi sakinleştirmeye çalışıyordum. Cesaretimi topladım. Ona seslendim. "Sen beni kurtardın. Bana zarar vermezsin değil mi? Eğer zarar vermem diyorsan bir işaret ver ki senden korkmayayım" dedim. O andan itibaren ne bir ses geldi, ne mahluğun burada olduğuna dair bir iz. Odamda olan tek şey sessizlikti. Bu belirsizliğe daha fazla dayanamadım. Sinirlerim iyice bozuldu. Bana cevap ver diye bağırdım. Odamın kapısı pat diye açıldı. Korkudan olduğum yerde sıçradım. Kalbimi tutuyordum. İçeri gelen annemdi. Annem telaş yapmıştı. "Kızım iyi misin? Ne oldu Meral'im, iyi misin?" dedi. Anneme, "İyiyim. Öyle odaya mı girilir Allah aşkına? Aklımı aldın" dedim. Kızım ne bileyim, sen birden bağırınca ne yapacağımı şaşırdım. Başına bir şey geldi zannettim dedi. Babam da kapıdan bize bakıyordu. Sorun yok, merak etmeyin, iyiyim ben dedim. İkisi de oradan çıktılar. Zaten bağırdığım anda buraya gelmelerine şaşırmıştım. Nasıl da anında geldiler böyle diye. Annemler çıktıktan sonra yatağımdan kalktım. Balkon kapısına doğru gittim. Kapının yan tarafında masam vardı. Onun da üzerinde birkaç kitap ve boş bir kağıt. Gözüm en üstteki kağıda takıldı. Kağıdın üzerinde çirkin bir el yazısıyla bir şeyler yazıyordu.
Kağıdı elime aldım ve okumaya başladım. O an şok içindeydim. Kağıtta şunlar yazıyordu. Kapıdalar. Bizi dinliyorlar. Sana zarar vermeyeceğim. Sen zarar verilmeyecek kadar güzelsin. Yakında görüşeceğiz. Beni Saye diye çağır. Benim alemimdeki adım budur. Bu kelimeleri o yazmıştı. Annemlerin beni dinlediğini anlamıştım. Zaten birden çıkıp gelmelerinden belliydi. Kendi kendime Saye aslında seslenişi ne kadar değişik bir isimmiş dedim. Bu ismin zamanla hayatımı ne kadar çok değiştireceğine dair en ufak bir fikrim yoktu. O gece sabaha kadar enteresan bir şey yaşamadım. Gece boyu yaşadığım huzursuzluk yüzünden bir türlü rahat uyuyamamıştım. Sabaha kadar yatakta döndüm durdum. Sonra da sabah ezanıyla gözlerimi açtım. Yataktan kalktım. Her şey yolundaymış gibi davranmaya çalıştım. O gece yaşadıklarım sanki olmamış gibi, o mahluklarla karşılaşmamışım gibi yaparak onları geride bırakmaya çalıştım. Çünkü ne kadar kafaya takarsam, ne kadar üstüne gidersem o kadar sıkıntı yaşayacağımı biliyordum. Bu yüzden unutmaya çalıştım. Adı Saye olan mahluğa gelince, onun da adını zikretmezsem bir daha benimle iletişim kurmaz diye düşündüm. Bu konuyu bir daha düşünmemeye çalıştım. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra öğlene kadar ev işlerinde anneme yardım ettim. Annem her ne kadar kızım sen otur ben hallederim sen yorulma dese de kafamı dağıtmak için buna ihtiyacım vardı. Ev işlerine yardım ettikten sonra teyzem ve kuzenlerim geldi. Onlarla beraber kahve içtik, sohbet ettik. Hepsi havadan sudan konuşuyorlardı ama akıllarındaki tek şeyin gece neler yaşadığıma dair sorular olduğunu farkındaydım. Sanki bana o konuyla ilgili soru soracaklarmış da bundan çekiniyorlarmış gibiydiler. Hem konuyu açıp bana hatırlatmak istemiyorlardı hem de meraklarından kuduruyorlardı. Konu döndü dolaştı. En sonunda teyzem ağzındaki baklayı çıkardı. Kızım, senin orada tek başına ne işin vardı? Hangi akla hizmet bu çocukluğu yaptın da orada tek başına kaldın? Diye cümleye bu şekilde girince cinlerim tepeme çıktı. Ayağa kalktım. Teyze ne diyorsun sen? Benim orada başıma neler geldi sen biliyor musun? Şu bana söylediklerine bak. Bıktım ya cahilliğinden diye teyzemi azarladım. Evden bir sinirle çıktım. O sırada da babam köy kahvesinin oradan geliyordu. Babamla kapıda karşılaşınca baba nereye gidiyorsun diye sordum. Traktöre bineceğim kızım, bahçeye gidiyorum. Gel istersen seni de götüreyim, kafan dağılır dedi. Olur baba, ben de geleyim. Hem sana yardım ederim hem biraz hava alırım, iyi gelir dedim. Babam da ne oldu kızım, birisi canını mı sıktı, bir sıkıntı mı var diye sordu.
Yok baba ya, her zamanki şeyler. Teyzem biliyorsun işte, boş boş konuşuyor dedim. Babamla beraber portakal bahçelerinin olduğu yere geldik. Bizim bahçe köyün diğer çıkışında, ırmağın kenarından başlayan bahçelerin olduğu bölgenin girişindeydi. Çok büyük bir bahçemiz vardı. Koca koca portakal ağaçları ve bir sürü çalışan işçi. Güneş her zamanki gibi tepedeydi. İşçiler çalışıyordu. Babam işçilerle uğraşırken ben de bir işin ucundan tuttum ve vaktimi öldürmeye başladım. Bir ara köy tarafından gri bir araba yanaştı. Arabadan iki tane adam indi. Babamın yanına gittiler. Biri aşağı yukarı benden birkaç yaş büyük, diğeri de otuzlu yaşların ortasında görünüyordu. Babamın yanına gittiklerinde kim olduklarını merak ettim. İşimi bitirdikten sonra gölgede dinlenmek için babamın yanına gittim. Babam bahçenin orta kısmında sayılacak bir yerde çardakta oturuyordu. Orada masa ve sandalyeler vardı. Adamlarla babam otururken yanlarına gittiğimde işçilerden biri bize ayran doldurdu. Ayranı içerken babam beni onlarla tanıştırdı. Tam karşımda oturan benim yaşlarımda olan adamı işaret ederek, "Bak kızım, bu köyümüze yeni atanmış Nedim Bey, öğretmen. Bundan sonra bizim okulda öğretmenlik yapacakmış." Nedim yakışıklı bir adamdı. Onu görür görmez içim kıpır kıpır olmuştu. Nedim'e merhaba derken yanındaki kişinin de abisi olduğunu söyledi bana. Ziraat mühendisiymiş. Babam Nedim'le geçenlerde köyde tanışmış. Nedim de abisinin babamla tanıştırmış. Ziraat mühendisi olduğu için babamın işlerinde yardımcı olacakmış. Babamla Nebil abi sohbet ederken ben de Nedim'le sohbet ediyordum. Çok kısa sürede ona kanım ısındı. Sohbet sırasında konu konuyu açtı. Kelimelerden, dillerden filan bahsetmeye başladık. Öğretmen olmak nasıl bir şey? Hep öğretmen olmak istemişimdir dedim. Bu şekilde konuşurken Nedim'in Osmanlıca, Farsça gibi bir sürü farklı dilde bilgisi olduğunu fark ettim. Birden aklıma gelince de "Saye ne demek biliyor musun? Bir yerde duymuştum" diye sordum. Nedim saye saye diye birkaç kez tekrarladıktan sonra yanılmıyorsam Farsça bir kelime. Evet evet Farsça'da. Farsça'da gölge demek. Nereden duydun bunu diye sordu. Nedim'e cevap verecekken birden Nedim'in içtiği ayran durduk yere elinden düştü ve üzerine doğru sıçradı. Adamlar apar topar kalktılar. Yarım saat sonra Nedim'in dersi varmış. Üzerini değiştirmesi gerekiyormuş.
Onlar giderken kulaklarımda hiç beklemediğim anda bir ses yankılandı. Meral, o adamdan uzak dur. Bir daha yanında görmek istemiyorum dedi. Sen kimsin diye gayri ihtiyari karşılık verdiğimde babam arkasını dönerek anlamadım kızım diye cevap verdi. Panikle bir şey demedim baba, sana söylemedim dedim. Babam da tamam kızım, gördün mü ne güzel sohbet ediyorduk, erken kalkmak zorunda kaldılar dedi. Biz de arkalarından kalktık ve babamla eve gittik. Eve gittikten sonra akşam yemeğini yedik. Sonra odama çekildim. Akşam ezanından yarım saat kadar sonrasıydı. Odamda tek başıma oturuyorken kapalı olan pencere birden kendi kendine açıldı. İçeriye sert bir rüzgar girdi. Pencerenin önünde örtülü olan perde rüzgarla beraber deli gibi uçmaya başladı. O an çok ürkütücü bir görüntü oluşmuştu. Kalbim hızlı hızlı çarparken odamdaki açık olan lamba bir anda çok parlak bir şekilde yandı. Sonra da hani voltaj bazen düşük gelir de ampul sönmekle yanmak arasında çok cılız bir şekilde yanar ya, öyle yanmaya başladı. Odanın içinde cılız bir ışık varken tepemden gelen rahatsız edici bir ses duydum. Kafamı kaldırdım. Tavana baktım. Pencerenin üstünden tavana doğru kapkara bir gölge yürüyordu. Tavanın ortasına kadar geldi ve gözlerimin önünde duvardan aşağı bir buhar gibi süzüldü ve belirdi. Yerde birkaç saniye durduktan sonra yavaş yavaş havaya doğru yükseldi. Karşımda bir anda bir silüet belirdi. O silüet sayenin yüzüne büründü. Sonra da yavaş yavaş bedeni göründü. Bu karşımdaki mahluk sayeydi. Kızgın bir ifadeyle bana bakıyordu. Önce hiç konuşmadı. Onu son gördüğümden sonra yüzünü unutmuş olduğumu fark ettim. Bir anda karşımda görünce ister istemez korktum. Yatağımdan geri geri çekildim. Ona baktım. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki yerinden fırlayacaktı sanki. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Bana zarar mı verecek yoksa sadece konuşup gidecek mi? Ne yapacağı belli değildi. Sonuçta karşımdaki bir cindi. Aklından geçenleri kim bilebilir? Ne niyette olduğunu bilemezdim ya. Bir süre sonra sessizliği bozdum. Sen miydin? Beni korkuttun dedim. Onunla normal bir şekilde konuşursam belki de bana zarar vermek istese bile zarar vermez diye düşündüm. Zaten onunla son irtibata geçtiğimde sana zarar vermeyeceğimi yazmıştı. Bana o adamdan uzak dur dedi. Doğrudan bunu söylemişti. Ben de ona hangi adamdan dedim. SAYE iyice gergin baktı ve bana o Nedim'den uzak dur. Niyeti iyi değil. Sana nasıl baktığını, aklından neler geçtiğini gördüm dedi.
Neler geçiyormuş aklından diye sordum. Şimdilik bu kadarını bilmen yeterli. Seni uyarıyorum. O adamdan uzak dur dedi. Beni azarlıyordu. Ya da o an bana öyle gelmişti. Bana bunları söyledikten sonra beni korkutmadan gelemez misin? Her geldiğinde böyle mi olacak diye sordum. O da bana seni korkutmadan gelmenin bir yolu yok. Çünkü ben her zaman her istediğim yerde olabilirim. İstediğim anda istediğim yere girebilirim. Ve bu yaptığım şey bana göre normal. Senin türüne göre korkunç bir şey. Sonuçta kapıyı çalıp normal insanlar gibi kapıdan girip gelemem ya dedi. Aslında haklıydı. Ama insan böyle bir şeyin varlığına pat diye gelmesine nasıl alışabilirdi ki? SAYE tekrar beni Nedim konusunda uyardıktan sonra cevabımı beklemeden geldiği gibi gitti. O gittikten sonra derin bir nefes aldım ve gittiğine sevindim. O an beni uyarma sebebinin ne olduğunu kendimce çözümlemiştim. SAYE beni ilk gördüğünde bana zarar vermemişti. Bir garip bakıyordu. Daha sonra odama geldiğinde bana zarar verilmeyecek kadar güzelsin demesinin sebebi daha önce duyduğum bazı hikayelerden de aklıma gelen SAYE bana aşık olmuştu. Onların bir insana bağlandığında ne kadar tehlikeli olabileceğini biliyordum. Bu yüzden ondan daha çok korkmaya başladım. Muhtemelen beni Nedim'den kıskanmıştı. Ondan uzaklaştırmak istiyordu. Belki onunla yakınlaşırız diye bunun önüne geçmek istiyordu. O zaman bu mahluk beni ömür boyu ne zaman birisiyle yakınlaşırsam engelleyecek mi? Kimseyle evlenemeyecek miydim? Kimseyle görüşemeyecek miydim? Bir ömür onun zulmüne mi uğrayacaktım? Kafamda bu şekilde kurup durdum. Sabaha kadar aklımdan bunlar geçti. Ertesi gün öğle vakti bahçedeyken Nedim bir bahaneyle yanımıza geldi. O gün Nedim'le iyice yakınlaştık. Babam yoktu. Beraber bir tenhada sohbet ettik. Beni ne kadar güzel bulduğunu söyledi. O günden sonra bahçenin uzak kısmında kimsenin gelmediği tarafta hemen hemen her gün buluşmaya başladık. Artık Nedim'le sevgili olmuştuk. Herkesten gizli görüşüyorduk. Aradan on gün kadar geçmişti. Gün içinde bahçedeydik. Bir sürü işçi vardı. Sulama zamanıydı. Bahçe sulanırken iş akşamı bulmuştu. Babam çardağın orada oturmuş, ahbaplarıyla sohbet ederken ben de işçilere yardım ediyordum. Bir ara ağaçların arka tarafından bir ıslık sesi duydum. Etrafıma baktım. Kimse yoktu. Bir süre sonra tekrar ıslık sesinin ardından "Meral, buradayım, buraya gel" diye bir ses yankılandı. Sesin ardından ağaçların arkasına doğru bir deli cesaretiyle yürüdüm.
Ağaçları açtığımda karşıma bir anda o mahluk çıktı. SAYE tam karşımdaydı. Onu aniden görmeye bir türlü alışamamıştım. Korku içinde çığlık atacaktım ki ilk karşılaştığımızdaki gibi elini ağzıma attı ve sesimi bastırdı. Sonra onun olduğunu anladığımda sakinleştim ve elini çekti. Sana benden korkmamanı söylemiştim. Hala neden korkuyorsun? Ben de sen beni Nedim'den kıskanıyorsun. Biliyorum bana aşık oldun. Hayatı bana zindan edeceksin değil mi? Ben Nedim'le evleneceğim. Sakın bana engel olma dedim. Bunu söylememle SAYE çılgına döndü. Karşımda bir çeşit şekil değiştirdi. Gözleri iriyken daha da büyüdü. Kıpkırmızı olan göz bebeklerini üzerime dikti. Burnumun dibine kadar yaklaştı. Sen beni neyle itham ediyorsun? Seni gördüğümde kendime yakın hissetmiştim. Bir arkadaş olabileceğini düşünmüştüm. Sen diğer insanoğlunun olduğu gibi aynı kibre sahipsin. Sana aşık olmak zorunda değilim. Böyle kafana göre konuşamazsın dedi. Çok sinirlendi. Bana çok sert bir şekilde bakıyordu. Öfkeden çılgına dönmüş gibi görünüyordu. Bir an elini boğazıma attı. Çok güçlüydü. O kadar sert sıkıyordu ki bir an nefessiz kaldım. Elini havaya kaldırdığında ayaklarım yerden kesildi. Yerden biraz yüksekte ellerimle elini çekmeye çalışıyorken acıdan kıvranıyordum. Gözleri renk değiştirdi. Simsiyah oldu. Eliyle boğazımdan itti ve beni yere fırlattı. Defol git, o adamla evlen, göreyim seni dedi. Oradan bir anda kayboldu. Hemen korku içinde babamın yanına koştum. Varmadan önce biraz sakinleştim. Hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Ben yokken Nebil abiyle Nedim gelmiş. Nedim çok ciddi görünüyordu. Ben gelince babam, gel kızım biz de senden bahsediyorduk. Nedim sana talip olduğunu, niyetinin ciddi olduğunu söylüyor. Ne diyorsun dedi. Bir anda bunları duyunca şok oldum. Sen doğrusunu bilirsin baba. Babam hayırlısı olsun o zaman dedi. O günden bir hafta sonra gelip beni istediler. Birkaç ay sonra da köyde güzel bir düğün yaptık. Nedim burada görev yaptığı için babamın köye yakın bağ evinde oturduk. Nedim evlendikten sonra çok değişti. Beni sürekli dövmeye başladı. Birkaç kez aldattığını da yakalamıştım. Babam duyarsa onu öldürür diye susuyordum. Bir gece Nedim içip içip eve geldi. Beni çok kötü dövmeye başladı. Artık devam ederse ölecektim. O kadar kötü dayak atıyordu. Bir ara gözü döndü. Eline bıçağı aldı ve beni bıçaklayacakken aniden SAYE ortaya çıktı. Nedim'in elinden bıçağı aldı. Bir kenara fırlattı. Nedim Saye'yi gördüğü anda korkudan şoka girdi. Eli ayağı yamuldu. Ağzı sola doğru büzüştü.
Ağzından köpükler çıkarak yere yığıldı. O an Saye bana baktı ve hiçbir şey demeden ortadan kayboldu. Bu onu ömrümde son görüşüm olmuştu. Bir daha asla ortaya çıkmadı. Nedim kriz geçirirken koştum babamlara gittim. Onu hastaneye götürdük. Nedim hastanedeyken babama her şeyi anlattım. Babam çılgına döndü. Nedim'i hastanede bıraktık ve eve geldik. Ertesi günü ona boşanma davası açtırdı babam. Ben de hiç ikiletmedim. Nedim hastaneden ayrıldıktan sonra haberi geldi. Ömrünü artık felçli olarak geçirecekmiş dediler. Ben de hayatıma köyde dul bir köy ağasının kızı olarak devam ettim. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.